Nurettin Hoca normal ölmemiş. Zehirlenmiş. Detayları kağıtta yazılı.
Telefon konuşmalarını buldun mu Abdülhey?
Nurettin Hoca, ben Ercüment.
Ercüment Bey, nasılsınız?
Acil olarak seninle görüşmem lazım.
Şu anda taziye evindeyim.
Nerede olduğunu biliyorum. Ben de evin önündeyim.
İçeri gelin Ercüment Bey. Yabancı yok.
Kimsenin beni görmesini istemiyorum. Size söylemem gerekenler var. Projeyle ilgili. Gelin arabanın içinde konuşalım. Sonra dönersiniz.
Tamam, geliyorum.
Ne diyorsun Abdülhey?
Ben bir şey demem. Kararı sen vereceksin abi.
Sen ne diyorsun Abdülhey? Bana onu söyle.
Başbakan suikastindeki 5. adam Tuncay Bey çıksaydı ne yapacaktık? Öldürecektik. Ben de senin zor bir durumda kalmanı istemem ama maalesef kayınpederin hain.
Sen ne diyorsun Tuncay?
Eğer Ercüment Bey %100 Gladio timinin 5. adamıysa, hainse, işimize, işinize yarayacak bilgilere sahiptir. Bunları öğrenmeden öldürmek hata olur. Tüm bildiklerini öğrendikten sonra gereğini bir daha düşünmek lazım. Kararı anlatacakları belirler.
Memati?
Tuncay'ın söylediği önemli usta. Önce konuşturalım.
Sonra?
Sonrasına sonra bakalım usta. Adam anlatsın da.
Her şeyi anlattı. Ya da hiçbir şey anlatmadı. Kararın ne?
Usta, neticede bu mesele her ne kadar devlet meselesi olsa da aynı zamanda aile meselesi. Kayınpederinin günahı olabilir ama eşinin bir günahı yok. Ben senin yerinde olsam konuşturup ardından yetkililere teslim ederim. Varsa cezası onlar kessin. Biz niye keselim usta?
Peki ben ondan sonra nasıl adım atacağım? İş yapacağım, hüküm vereceğim. Demezler mi Polat Alemdar daha kayınpederine kıyamıyor? Nasıl Gladio'yu temizleyecek?
Kim söyleyecek bunu usta? Ha, varsa söyleyen elbet karşısına çıkar, bir de yüzümüze karşı söyle bakalım deriz. Herkesin verdiği mücadele belli. Kimse sana hısım akrabasını kayırıyor diyemez. Diyenin alnını karışlarım.
Abi haklısın. Kimse Polat abiye birilerini kayırıyor diyemez. Diyen olursa da karşısına dikiliriz. Ama Gladio diye bir şey varsa, ki var, bu her yerde var. Bu hususu menfi propaganda olarak kullanırlar.
Ne diye kullanacaklar?
Zafiyet gösterdi diye kullanacaklar.
Abdülhey, el alemin dediğini dikkate alalım da ustanın eşinin diyeceklerini niye dikkate almayalım?
Abi insanları ölüme davet ediyoruz mücadele ederken. Kimseye anlatamayız eşiyle sıkıntısı olur diye kayınpederini affettiğimizi. O noktadan sonra kimse bizimle ölüme gelmez.
Kimse affedilsin demiyor.
Kararımı verdim. Kafamdaki şüpheyi giderene kadar Ercüment'i hukuka teslim edeceğim. Çıkalım.
Efendim?
Çıkmak üzereler. Hazır olun.
Tamam.
Abi çocuklar haber verdi. Evin yakınlarında bir ekip pusuya yatmış.
Onlar yatsın. Biz başka bir yerden gidelim. Memati, gizli geçitten gideceğiz. Ara çocuklar gelsinler eve, kimseyi sokturmasınlar.
Olur usta.
Ercüment. Anne! Tamam, tamam, tamam.
Tuncay Bey, Valide Hanım'ı hastaneye götürün. Ama dışarıda biraz sıkıntı var. Sıkıntı geçtikten sonra.
Olur efendim.
Siz diğer arabaya binin.
Usta.
Binin dedim Memati.
Yok usta, onu demedim. Nereye götürüyoruz?
Ünsal Kemal'i arayacağım. Müsteşarlığa götüreceğiz.
Alo. Evden çıkmalarını bekliyoruz efendim. Anladım efendim. Teşekkür ederim. Bizi fark etmişler. Başka yerden çıkmışlar. Operasyon ertelendi, gidiyoruz.
Tamam.